Selam gençler, benim hocama hoş geldiniz. Basınç konusunun devamıyla birlikteyiz. Bu seferki konumuz arkadaşlar birleşik kaplar. Tabii ki de buraya kadarki basınç videolarını mutlaka seyretmiş olun arkadaşlar. Çünkü sıvı basıncı neymiş, katı basıncı neymiş yine bunların içerisinde kullanacağım. Dolayısıyla buraya kadarki videoları seyrederek bu videoya gelin lütfen. Hadi bakalım. Şimdi birleşik kaplar, U boruları, hidrolik liftler yani kaldıraçlar, bunların hepsini birlikte işleyeceğiz bu konuda. Şimdi gördüğünüz gibi kesitleri, biçimleri farklı kollarımız olabilir. Bakın böyle buradan açtığınız musluğu doldurduğunuzda bakın akışkanların basıncının ilkesi vardı. Ne yapıyor? Tüm kollardaki sıvı seviyeleri gördüğünüz gibi eşit olmuş. Bakın gördüğünüz gibi şu seviyeler hepsinde eşit olmuş. Seviyeler eşit ise kollar arasında basınç farkı oluşmaz arkadaşlar. Ve sıvı bir koldan diğerine akamaz. İşte biz buna ne adını veriyoruz? Hidrostatik denge deriz. Hidro sıvı, statik denge, durgun sıvı dengesi demek. Eğer sen şimdi örnek veriyorum. Burada tipsiz bir kap çizelim. Bir taraf böyle olsun, bir taraf böyle olsun. Eğer diyelim ki bir tarafı şuraya kadar, bir tarafta böyle dolu olabilir miydi bakalım, bir test edelim hemen. Ne dedik biz size akışkanların basıncı hikayesinde? Şimdi soldan gelen bir basınç var değil mi buradan bir P bir. Sağdan da gelen bak burada küçük bir P iki. Şu anda P bir P ikiden büyük mü? Evet. O zaman ne yapacak? P bir P iki tarafına doğru hücum edecek. Bak büyük işareti gibi. Bu tarafa gelecek. Ne zamana kadar? Bu olay varsa bu inecek, bu çıkacak, eşitleyene kadar. Ne zaman ki buradan gelenle buradan gelen eşit oldu, o zaman işte sıvı akışı duracak arkadaşlar. Akışkanların basıncını araya almamın nedeni de buydu zaten. Bir sıvı akmıyorsa bu tarafla bu taraftaki basınçların eşitliği aklınıza gelecek arkadaşlar. Hemen uygulamasını yapalım. Bakın önce bir yeni yükseklik ne olur gibi sorular. Düşey kesiti şekildeki gibi olan ve birbirinden musluk ile ayrılmış birleşik kabın üç A kesit alanına sahip bölümünde H yüksekliğinde sıvı var ve bu durumda K'daki basınç P. Hadi bulalım K'daki basıncın P olduğunu. Yazalım. K noktasındaki basıncı yazıyorum. Üzerine ne var? H kadar. Sıvımızın yoğunluğuna D diyelim. Çarpı G. Ve sen buna ne demişsin? P. Bu dursun kenarda. Sonra diyor ki üç A ve A kesit alanına sahip kolları ayıran musluk açılıp sıvı dengeye geldiğinde, bu arada kapları birbirine bağlayan ince boru, yani şuradaki sıvıyı ciddiye almayın demişim. Şimdi ben musluğu açarsam ne olacak? E bu taraftan bakıyorum. Hemen sen şuna bakma. Buradan gelen basınçla buradan gelen basınç eşitse sıvı akmaz. Eşit mi? Değil. E çünkü sağda sıvı yok. O zaman ne olacak? Buradan buraya doğru sıvı akışı. Ne zamana kadar? Senaryo şu bakın. Bu inecek, bu çıkacak, tak eşitlenecekler. Yani yeni durumumuz şöyle olacak. Bu birazcık aşağıya inecek. Şuraya indi. Bu arkadaş da aynı seviyeye gelecek değil mi? Şöyle bakın. Buradaki sıvı, ben artık farklı renkle yapıyorum bunu. Böyle bir hale gelecek ve ne yapacak? İki tarafta şöyle eşitlenecek ve yeni bir yüksekliğimiz olacak dikkat ederseniz. Ne kadar? X, onu bilmiyoruz. X'i bulursak mutlu bir hayat sürdüreceğiz. Nasıl bulacağım? Cevap çok basit. Ne değişmedi? Sıvının hacmi değişmedi.
yüz litre sıvı, sıvı varsa hala yüz litre sıvı var. O zaman ne diyeceğim? Sıvının ilk hacmi ile sıvının son hacminin eşit yapmanız gerekecek. Nedir ilk hacim? H kadar vardı. Nerede? üç A'da. Bak neydi? Taban alanı çarpı yükseklik silindir olunca yazıyorum. üç A kesitinde H varken şimdi ne oldu? X kadar oldu. Nerede? Bak şimdi bu çok önemli. E burada da var, burada da var. Yani üç A'da da A'da da olduğuna göre dört A'da var. A'lara elveda dediğim anda X'in yeni cevabını bulduk. Bakın üç H bölü dört oluyormuş. Artık yeni yüksekliğimiz üç H bölü dört ise e ne güzel. Burası artık üç H bölü dört. O halde buradaki basıncı ben hesap edebilirim. K'daki yeni basınç P K üssü diyelim. Yazıyorum. Nedir? üç bölü dört H çarpı D çarpı G. E, H D G P olduğuna göre artık yeni basıncımızın cevabı üç bölü dört P olarak buluyoruz. Cevabımız Denizli'dir gençler. Yapacağınız şey çok basit arkadaşlar. Sadece ne yapacaksın? Şu eşitliği sağlamamızı e, aradaki ince kılcal boruyu da çok da ciddiye almamanız gerektiğinde not vermişti zaten size. Şimdi bu sefer biraz daha eğlencemiz büyük. Ne demiş? Düşey kesiti şekildeki gibi kapalı olan K L N kapları musluklarla birbirlerinden ayrılmışlar. Sistem bu durumdayken yalnız M bir musluğu açıldığında K ve L kapları arasında sıvı akışı ya da gaz akışı olmuyormuş bak. Bu ne demek? K ve L'de hiçbir şekilde gaz akışı yoksa bak buradan gelen bir ne var? P K basıncı. Ee, kapların tabanlarındaki basınçlar bak demiş. O zaman bunun tabanındaki basınca P K. Bunun tabanındaki de P L dersem niye sıvı akışı olmuyor? Çünkü bunlar eşitti arkadaşlar. Akışkanlar ne zaman akardı? Basınç farkı varsa. Bir şey akamıyorsa eşitlik vardır. O zaman K ve L eşittir. Tamam. Yalnız M iki açıldığında K kabından N kabına sıvı akışı oluyormuş. K kabından burada muhtemelen yanlış yazılmış. L kabından olacak. Burasını biz de düzeltelim. L kabından N kabına bak burada L var. Burada da ne var? N kabı var. L'den N'ye doğru basınç oluyorsa bu ne demektir? L'nin değeri de N'den büyük olacak arkadaşlar. E ne öğrendik o zaman? Şimdi bunlarla ilgili sorulduğuna göre cevap basit. K ile L'deki basınçlar eşitti. N de bunlardan ne oluyordu? Küçüktür. O zaman K eşittir L büyüktür N deyip cevabı C olarak buluyoruz. Şimdi bunlardan ilk uygulamamız, birleşik kapların ilk uygulaması U boruları gençler. Şimdi bakın U borusu hangi amaç bakın işe yarıyor? Şu. U boruları birbirine karışmayan sıvıların öz kütleleri oranını ya da değerini, birini biliyorsan diğerinin değerini bulmamızı sağlar. Şimdi örnek vermişiz. Diyelim başlangıçta sadece sol ve sağ kesitlerde düşünelim. Sadece D bir öz kütleli sıvı var. Ben buradan diyelim ki sıvı ekliyorum. Ne ekliyorum? Buradan bir D iki öz kütleli bir sıvıyı ekledim. Bak yandaki gibi ekledim bak. Buraya bir anda eklersem. Ne oldu arkadaşlar?
Sen buraya sıvı ekleyince sol taraftaki basınç sağdan büyük hale gelince bir anda şöyle bir akma hareketi başlayacak değil mi? Şimdi bu seviye aslında hiç önemli değil de ilk duruma göre karşılaştırırsak. Ne olacak bir anda? Sol taraf sağdan büyük olunca baskı buradan başlayınca şu hareket başlayacak. Şöyle seviyeleri düşünelim. Şunlar gelecek, böyle eşitlenmeye çalışacak. Yani ne olacak? Burası bir miktar aşağı inecek, burası bir miktar yukarı çıkacak ve eşitlenecekler. He, eşitlendikleri anda ne yapacağız? İşte burada kolay bir yer var. Ee, bu cümleyi en sonunda tekrardan kururuz arkadaşlar. Bak iki sıvının birbirinden ayrıldığı yer neresi? Burası bakın şurası. O zaman şuraya bir çizgi çektiğimizi düşünelim. Ne yaptık gene? Geri alalım biraz. Nereden alıyorduk? Şuradan. Evet. Şuraya bir çizgi çekelim hemen. Bak şimdi. Şuraya bir çizgiyi çektik. Bakın A ve B noktaları. Altları aynı mı bu noktaların? Evet. O zaman üstlerindeki basınçların da aynı olması lazım. E o zaman sen de yazıyorsun hemen. A'daki basınçla B'deki basınç eşittir diyerek A'nın üzerine görüyorsun sarı sıvı ne kadar? H iki kadar D iki çarpı G eşittir. B'nin üzerine ne görüyoruz? Şurayı biraz eşittir buraya taşıyalım. B'nin üzerine görüyoruz? H bir D bir G. G'ler de giderse bak H iki D iki H bir D bir bitti. Ne yapıyoruz aslında? Ana düşüncede şunu yapıyoruz. H'ları cetvellerle ölçersin. D'lerden birini biliyorsan diğerini biliyorsun. Ya da direkt D'lerin orantısını biliyorsun. Ve burada çok önemli bir şey var. Niye buraya göre aslında? Kural şu. Öyle bir çizgi çek ki, bak bu kelimeme dikkat edin, cümleme dikkat edin. Öyle bir çizgi çek ki altları aynı mı? Evet. O zaman üstlerindeki basınçlar da aynı olacak. İşte burada da genelde ne deriz? Karış, karışmayan sıvıların birbirlerinden ayrım noktası deriz. Ama belki kapta üç tane sıvı var. Ne yapacaksın? Öyle bir çizgi çek ki altlar aynı olsun, üstler de aynı olsun. Mantığınız bu olacak gençler. Hadi bakalım. Uygulayalım. Düşey kesit. İlle böyle düzgün bir U olmak zorunda değil. Böyle tipsiz bir U da olabilir biliyorsunuz. Ee, sıvıların bulunduğu kapların şekli önemli değil de bizim için. U borusunda birbirine karışmayan X ve Y sıvıları dengededir. Bak bu çok önemli. Ne yapacağım? Nereden ayrılmış? Bak öyle bir çizgi çek ki ne olsun? Bak görün mesela bak şimdi. Şurayı çeksem olur mu bakalım? Bakıyorum altı bak masmavi. Bunun altı pembe mavi. Olmaz o zaman bu çizgi yanlış bak hemen. Mesela buraya çeksem olur muydu? Bakıyorum ikisinin altı da mavi mavi. O zaman olurdu bu iş. Şu üsttekini siliyorum o zaman bak hemen. Komple sildik değil mi? Ne güzel. Yok edelim. Geri gelelim. Evet. Heh. Şimdi buraya çektim bak çizgiyi. Şöyle. O zaman ne öğrendin? Şuraya şimdi A var, B var, X var, Y var. O zaman ben buraya K noktası diyeyim. Buraya da L dersem. Bir kere sen ne biliyorsun? K ve L'deki basınçların eşit olduğunu biliyorsun. Peki K'nın üzerine ne görüyorsun? iki H kadar D X öz kütleli sıvı görürken L'nin üzerinde görüyorsunuz arkadaşlar üç H kadar D Y. Şimdi H'lar gidince o zaman ne olacak? Bak bu iki, bu üç olduğuna göre tam tersi. Bu adam üç D ise bu adam ne? iki D'ymiş. Bunu öğretti bize bu. Yani U borusundan neyi öğrendim ben? Bu arkadaşların öz kütleleri oranını falan ya da miktarları. Ama bana da adam diyor ki A ve B'deki basınçlar. Tamam bulalım. A'nın üzerindeki basıncı bulalım şimdi artık. A'nın üzerine görüyorsun. üç H kadar mavi sıvı var. Yazıyorum. üç H kadar mavi sıvı kimdi? üç D bir de G ile çarptım. Peki B'nin üzerinde ne var arkadaşlar? Sadece H kadar. Kimdi o da? iki D G. Oranladık, dikkat ederseniz burası dokuz, burası da iki yapar. dokuza iki deyip cevabı E olarak buluyoruz. Şimdi bakın geçmiş yıllarda Ö S Y M buna benzeyen bir soru sormuştu. Güzel bir soru. Ee, bir U borusunda X ve Y sıvıları bak gene ne demiş? Bak önemli kelime bu. Dengede. Hidrostatik denge geçerli. A, B, C, D, E, F noktalarındaki basınçların arasında hemen bakıyorum bak. Bir çizgi çekeceğim. Altlar aynıysa üstler de aynıdır. Yazıyorum bak şimdi. E ile F. Altlar aynı mı? Aynı. O zaman üstlerindeki basınçlar da aynı. O zaman E ile F eşit. Bakıyorum. C ile D'ye çekiyorum. Altlar aynı mı? Aynı. Üstler de aynı o zaman. Bitti. He, eğlence burada başlıyor şimdi. Bunu renk değiştirelim. A ile B. Bak A'nın altı masmavi, bunun altı pembe mavi. O zaman aynı değil. O zaman bu basınçlar aynı değil. O zaman biri büyük. Kim büyük? İşte onu da nasıl anlayacağız? Dikkat edin şimdi. Şimdi burası eşitlik noktası değil mi bizim için? Eşit. Tamam. Şimdi hangi sıvı daha yoğun fark ettiyseniz arkadaşlar? Ee, X sıvısı daha yoğun aşağıda bulunduğu için. Birinci yöntem biraz sayısal bir yöntemle düşünebiliriz. İkinci de daha hızlı ve öfkeli düşüneceğim. Şimdi madem mavi sıvı, sıvı yoğunsa bak burası çok basınçtır. Burası az basınçtır değil mi? Sadece şu bölgeleri karşılar. O zaman burada eşitlik varsa değil mi? O zaman buranın az, buranın çok olması gerekirdi. O zaman bu ne demek? B'nin A'dan büyük olması gerekiyordu. Bu yanlıştı. Ha, başka bir ispatımız da şu olabilir. A ve B biraz daha yukarıda olsaydı bu çizgi bak A'nın üzerinde hiç sıvı yok, B'nin var. B A'dan büyük. Hemen hızlı ve öfkeli de geçebilirsiniz. Cevabımız iki ve üçtür. Şimdi geldik meşhur su cendereleri ya da hidrolik liftler, işte ne yapıyorlar? Sanayide mesela basıyorlar arabayı yukarı çıkartıyorlar, altına bakıyorlar falan. Ya da işte aynı şekilde damperli kampon, e, kamp, kampon diyorum, kamyonlar var. Hidrolik değil mi o liftler? Ne yapıyor orada? Sıvıyı sıkıştırıyor, damperi havaya kaldırıyor. Şimdi burada seviye farklılığı olabilir. Her çeşit soruların üzerinde göreceksiniz bakın. Şimdi ne yapıyor? Diyelim ki şu anda iki tanesi aynı seviyede olduğunu düşünelim.
Şimdi ne yapıyor? Bu ne dedik? Öyle bir çizgi çek ki altları aynıysa üstleri de aynı. Bak bunların eğer altları aynıysa o zaman üstler de. O zaman sen bana şimdi diyebilirsin A ve B'deki basınçlar eşit. O zaman yazalım. A ve B eşitse. Şimdi dikkat edin. A'nın üzerinde ne görüyorsunuz? Bir katı piston var. Bu bir katı basıncı. Katıların basıncı neydi? F bir bölü S bir eşittir. E, B'nin üzerine görüyorsunuz F iki bölü S iki deyip bulabiliriz. Çünkü burada seviye farklılığı yoktu. Kolaydır. Şimdi sorunun içerisinde bir sonraki soruda müjdeler bizi bekliyor zaten. Sıvı basıncına da ihtiyacımız olursa işin içine H D G'yi de katacağız. Hadi bir deneyelim bakalım. Ne demiş? Bak hem sıvılar farklı hem seviye. Bu soru zaten açıkçası her şeyi içeren bir soru. Bu yüzden model olarak önemli bir soru. Şimdi ne demiş? Piston ağırlığının ihmal edildiği sistemler dengede. Ne güzel bak dengede. O zaman ne yapacağım bak şimdi. Öyle bir çizgi çek ki bak bu çizginin altları aynı mı? Aynı. Üstler de aynı. O zaman sen bana buraya A, buraya da B dersen hemen yazalım. A ile B eşittir. Değil mi? P A eşittir P B. Yazalım. A'nın üzerine ne görüyorsun? Bir katı var sadece. Yazıyorum. X ağırlığımız var. Hangi pistonun üzerinde? Kalibrasyon da maşallahı var bazen ha. Hangi pistonda? S'te. Eşittir. Peki bunun üzerinde ne görüyorsunuz? Bak önce bir sıvı var. Ne kadar? H D G artı onun üzerinde bir A, G Y ağırlığı var. G Y bölü üç S var. Bak bitti. İki çeşit oldu. Peki buraya gelsem bak şimdi. Buraya çekiyorum çizgiyi. Ben buraya C, buraya da D dersem. Bu sefer de ne diyorsunuz? P C ile P D eşittir diyeceğiz arkadaşlar bakın. Yazıyorum. C'nin üzerine görüyorsun. G Y bölü iki S. Peki D'nin üzerine görüyorsun. Bak D'nin üzerine sadece sıvı var. H kadar üç D G. Olay bitmiştir bak şimdi. Hemen bu ikiyi karşıya atarsam G'nin cevabı kaç yaptı? altı H D G S yaptı. Bu cepte. Şimdi bunu getir burada. Yerine koy. Yazıyorum şimdi. G X bölü S eşittir H D G artı G Y neydi? altı H D G S bölü üç S yaptı. Bak S'ler de gitti. altı bölü üçten burada iki. Burada da bir olunca G X bölü S üç H D G yaptı. Dolayısıyla G X'in cevabını da bulduk. Kaç çıktı arkadaşlar? S'yi de karşıya atarsam üç H D G S yaptı. Bak hepsini yaptık şu anda. Neyi soruyor? G X bölü G Y üç bölü altı, yani cevap da bire ikidir arkadaşlar. Bakın bu soruyu lütfen kafa yorun. Her şey var içerisinde. Sadece sıvı var, sıvısal farklılık var, yoğunluk farkı var, her şey var arkadaşlar. O yüzden önemli bir soru tipi.
Evet, hadi bakalım. Ağırlığı ihmal edilen pistona uygulanan F kuvvetiyle sıvı dengelenmiş. Tamam, hemen ben buradan önce ilk duruma bakalım. Hop, şuraya A desem. Sıvı madem dengeli, buraya da B desem. Ben ne biliyorum? A ile B şu anda eşit değil mi? Yazalım bakalım. A'nın üzerine görüyorsun? F bölü iki S. Peki B'nin üzerine ne görüyoruz? Ha, sadece sıvı var. Sıvıya da hadi D diyelim. H kadar D G. Ne öğrendik buradan? Lazım olursa F'in cevabı iki H D G S. Bitti. Şimdi diyor ki eğlence bundan sonra başlıyor. Renk değiştireyim ben de, eğlenceyi değiştirelim değil mi? Piston K düzeyinden L'ye itilirse, yani pistonu buraya getirdim. Ne olacak tabi? Sıvılar sıkıştırılamaz. Sen buradan sıvıyı ittirdiğin zaman sıvı da burada çıkacak. Ve dikkat edin şimdi. Sen burada ne kadar aşağı ittirdin bunu? H. Ama nerede? iki S'te. iki S'te H ittirince S'te ne kadar çıkarsın? Tabii ki iki H çıkacaksın değil mi? Bak iki S olandan S'e geçtiğine göre iki kat fazla. E o zaman yeni bir kuvvetimiz olacak burada. Nedir? F üssü. Yazalım bakalım. F üssü bölü, pistonu unutmayın, bu seviyeye göre yazıyorum artık. Değil mi? Hatta kırmızı yapalım gene. Şu seviyeye göre yazıyoruz artık. Buraya göre yazıyorum. F üssü bölü iki S eşittir. Peki artık sıvı üzerine ne kadar, bu noktanın üzerine ne kadar var? Bak H, H, iki H oldu mu o zaman? dört H D G. O zaman F üssünün cevabı ne oldu arkadaşlar? sekiz H D G S oldu. Sen F'in iki olduğunu biliyorsun. O zaman sekize ne dersin? dört F deriz. O zaman sorunun cevabı da Ceyhan olacak gençler. Evet, böylece birleşik kaplarla ilgili çalışmamızı da bitirdik gençler. Sıra geldi tabii ki de gazların basıncına, büyük bir belayla tanışacağız biraz sonra. Lütfen dinlenin. Ondan sonra hemen gazların basıncına gelin gençler.